Muazzam bir grida, muazzam.
İlk dalışımda cevap vermedi bana. Aşağı indi. Dur oğlum, dur, sakin ol. Aşağı indi. Acele etmedim. Gittim. Olduğu kayalıklara sakince bir düşüş yaptım. Taşın üstünde öylece bekledim ve yuvasından çıktı geldi. Aşkım. Aşkım. Yerim lan seni. Oh be. <laughs> Aslında ilk başta domuz balığı yerine direkt taşa inseydim şeytan gridasıyla baş başa kalacaktım. Kafa kafaya gelecektim. Aynı bölgeye birkaç dalış yaptığım için doğal olarak hayvan da daha da dibe gitmiş. Az önce 20-22 metreleri geçtim ama yok yani ortada. Yuvaya girdi muhtemelen. Of, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Gelişmeye devam.
Çok yoruldum be. Uf, efsane balıklar gördüm. Çok iyiydi, çok. Acayip verimliydi ya. Çok güzel derin dalışlar yaptım kendi başıma. Ama artık kontrolü de elden kaçırmak istemiyorum. Oh, çok dalış yaptım. Aşağıda balık görüyorum. Yuvaya girdi. Yuvayı da gördüm. Çok güzel bir şey ama kocaman. Hadi dönelim artık. Yemeğimizi aldık nasılsa. Stratejik olarak çok daha fazla yaklaşabildim bu balıklara. O yüzden çok mutluyum. Merayı çok daha yeni gördüğüm için balıkların tam noktalarını kestiremediğimden dolayı biraz dalabileceğim derinliklerde olsa da bölgeleri tam olarak saptayamadım, kaçırdım. Ve benim her dalışımda balık daha da derine indi. Daha da derine indikçe tedirginleşti. Ve bu yüzden aşağıda 25 metrede yuvada bir atış yapıp şişim orada kalır da veyahut da bir şey yaşarsam yanımda kimse yok. Çok uçsuz bir yerde. O yüzden böyle bir risk almıyorum arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi çok güzel avımızı yaptık. Keyifli bir av oldu. Yemeğimi de çıkardım. Muhteşem balıklar da gördüm. Çok güzel derinliklere de daldım. O yüzden şimdi çok zorlamıyorum. Dönüşe geçiyorum. Hadi let's go. <laughs> Çok güzel bir gün ya.
İyi, hoş, av çok güzeldi ama hava patladı arkadaşlar, hava. Balığımı yapacaktım. Uçuyoruz, uçuyoruz. Şuraya bak. Hiç hesapta olmayan bir şekilde fırtına çıktı. Ne tente yerinde duruyor, ne eşyalar yerinde duruyor. O yüzden toplanıyorum. Balığımı Palamutbükü'nde müdavim restoranda yapacağım. Orada akşam yemeğimi yiyeceğim. Hadi gelin o tarafa geçelim. Sen hiç servis ettiğim balığın av videosunu izledin mi? İzleteceğim sana. Güzel görünüyor be. Yalnız yağlı belli. Oo, löp löp. İyi abi. Hmm. Ama gerçekten çok iyiymiş lan. Çok iyi birader. Afiyet olsun. Kardeşin avladı bir tat be.
Tabii canım ya. Dayısının gülü, ben şöyle alıyorum bir balya.
Yapıştır yapıştır. Tam yağlı yağlı. Şimdi sana yediğim balığın avlanma anını izleteceğim abi.
Evet hocam. Zaten olay orada başlıyor.
<laughs> Olay oldu. Bak şimdi.
Ne
Analım afiyet olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, balığımızı yedik. Enfes bir ziyafet çektik. Benim nefesime sağlık. Kardeşim senin de. Beni kontrol etmeye geldin. Teşekkür ederim. Dalış çıkışı Anıl geldi beni kontrol etmeye, iyi miyim diye. Artık biz kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yakında tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.